Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bura kendi imkanlarımla yaptığım çilek bahçemde. İki hafta önce bir soğuk oldu, don oldu. Çilekler hep dondu. Şuraya da yeni ekmiştim. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bugün e, böyle bir örtü çektim bunlara. Bir deneme amaçlı. Hani soğuktan bakalım, hem soğuktan hem de baharın daha iyi e, şey olsun diye, yani daha iyi verim olsun diye soğuktan hem önlemek için e, yaptım kendi imkanlarımla. Bakalım nasıl olacak, işte yaşayıp göreceğiz. İşte buradaki don, don olanları hep şu an budadım. Size göstermek istedim. İçine girdim. Bu tarafı don olanlar hep üç sıra çileğim var. Çilekler çoğu dondu. Yine böyle şey getirenler oluyor. Filiz böyle dibinden. Şimdi size nasıl budadığımı göstereceğim. Şimdi şunlar dondu. Şöyle dondular. Şunları dibinden. Şu an sadece onları kesiyorum. Bunları da kesiyorum. Şunlar dondu. Ha, bazı donmayanlar var ama ben yine hepsini aldım. Bunları da sırayla kesiyoruz. Ee, yaşlı yapraklarını alıyoruz. Dipteki yaşlı yapraklarını aldığın zaman şu dibindeki mesela şu sararmış, şunu şöyle şey yaptığın zaman kopuyor. Bunları temizle, temizlediğin zaman daha iyi e, verim veriyor. Mesela şu kurumuş. Bunları bakımını, temizini yapacaksınız. Yani şunlar mesela şey etmiş, eski yaprak. Bak hemen zaten kopuyor. Eski yapraklar hemen elinle tuttuğun zaman hemen kopuyor. Baya bir çilek dondu. Aslında geç kaldım ee, bu örtüyü çekmemde. Az zararın neresinden dönersen kârdır. Ben de böyle bir imkanlarımda böyle bu şekilde bir şey yaptım. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Olumlu sonuç alacağız mı? Baharın her şey meydana çıkacak. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bu şekilde videoları e, sizlerle paylaşacağım inşallah. İyi seyirler.